Bugün İstanbul'un lezzeti lahmacun yapıyoruz. İç harcı için kıyma, ince doğranmış soğan, domates, biber, sarımsak, maydanoz ve baharatları güzelce karıştırıyoruz. Mayalı hamuru küçük bezeler yapıp incecik açıyoruz. Hazırladığımız harcı hamurun üzerine ince bir tabaka halinde yayıyoruz. Önceden ısıtılmış iki yüz elli derece fırında sadece beş ila yedi dakika pişiriyoruz. İşte İstanbul'un harikası lahmacun hazır. Afiyet olsun.
Malzemeler: hamur için üç su bardağı un, bir su bardağı ılık su, yarım paket beş gram instant maya, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı şeker. İç harcı için iki yüz elli gram orta yağlı kıyma, bir adet soğan, iki adet domates, bir adet yeşil biber, bir diş sarımsak, yarım demet maydanoz, bir yemek kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı pul biber.